Bu şekilde çaylı suyumuz hazır. Kerem kafasıyla burada bizlere selamlıyor. Bu kafayı şişenin içinde kafa gibi olacak şekilde photoshopladık. Bunu açtık şu şekilde. Yaptık mı abi? <laughs> Çok iyi oldu. Kafayı da kapatalım. Sizi de bu şişe koymamı ister misiniz diyeceğim. Bakalım neler olacak. Selamünaleyküm kardeşim.
Aleykümselam abi.
Nasılsın, iyisin?
Buyur abi, iyiyim abi, sen sor.
Eyvallah. Ne yapıyorsun burada?
Arkadaşı bekliyorum abi.
Ben de ya vallahi. Arkadaş dedi ki ben dedi çıkmam dedi. Kanka dedim gel çıkalım. Ben de arkadaşımı getirdim. Arkadaşımla birlikteyim. Geldim.
Arkadaşın nerede abi? Kedi mi abi?
Yok ya arkadaşım ya. Arkadaşımın adı Kerem kardeşim. Şöyle göstereyim. Bir saniye.
Allahu Ekber. Abi ne yap ne yapıyorsun abi, sen manyak mısın ya?
Ne oldu kardeşim?
Katil misin?
Niye korktun kardeşim ya?
Abi sen bu ne ya?
Kerem işte. Kerem tanış.
Psikopat mısın abi?
Senin ismin ne kardeşim?
Abi sen, sana ne benim ismim? Mehmet adım benim.
Kerem tanış arkadaşlar.
Abi sen psikopat mısın ya?
Kerem'le konuş. Ne oldu kardeşim ya?
Abi böyle şey mi olur ya?
Ne?
Bu ne böyle?
Kardeşim işte Kerem. Arkadaşım benim.
Pol polisi ararsan ne abi?
Senin... Dur, dur bir kanka dur. Ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun?
Baksana bu ne?
İkinci şişeye seni koymamı istiyorsan o zaman sen ararsın. Anlıyor musun beni ha? Anlasana beni. İkinci şişeye seni koyayım mı senin kafanı? Saçlarını da güzel güzel böyle böyle dalgalanır kardeşim.
Abi sen manyak mısın ya?
Ha?
Abi vallahi benim anne, annem var ya. An anne ailem var.
Kardeşim hepimizin ailesi var, hepimizin annesi var, babası var çok şükür. Kerem de annesi babası vardı. Ben bir gün gezdirmeye çıkartmak istedim. Ben dedi seninle dedi dolaşmam. Sen dolaşmazsan ben seni dolaştırmayabilirim dedim. Şişeye koydum kafasını. Nasıl olmuş?
Abi vallahi abi bırak, eve gideceğim vallahi.
Kardeşim böyle ev mev yok.
Abi.
Güzel çocuksun, tatlı çocuksun, öyle şey yapma.
Abi vallahi korkuyorum ya. Vallahi bırak, ben gideceğim. Vallahi abi, abi.
Kardeşim seni ikinci şişeye koyarım ha.
Tamam ne istiyorsun abi söyle.
İkinci şişeye seninle arkadaş olacağız. Seninle arkadaş olacağız. Tanış önce. Nasıl Kerem de?
İsmi ne abi?
Kerem.
Kerem. Merhaba.
Adın ne?
Be- benim mi?
Senin.
Mehmet.
Mehmet'le tanış Kerem.
Ne?
Gelsin mi senin arkadaşın olsun mu?
Yok abi yok. Vallahi yok. Abi ben böyle arkadaşlık mı olur ya?
Kardeşim böyle bana titreyerek konuşma. Ben titreyen insanları sevmem ha.
Abi bu ne ya? Baksana.
Bağıran insanları da sevmem. Senin sesin çok çıkıyor ama benim sesim senden daha çok çıkıyor Mehmet.
Abi Kerem midir nedir ya? Sen manyaksın, böyle şey mi olur ya?
Kerem. Ben öyle elin şey olmasın. Sakin dur.
Tamam tamam abi dur, yaklaşma yaklaşma bana.
Sakin dur. Sakin dur. Sakin dur.
Tamam abi.
Tamam.
Tamam.
Sakin dur. Testeremi getirdim.
Ne?
Testeremi getirdim. Bana öyle şey yapma. Baltam da var. Testerem de var.
Abi sen psikopatsın vallahi billahi ya.
Balta kesmezse testere keser. Tamam mı kardeşim? Bana şekilli şükürlü yapma.
Tamam abi anlaşabiliriz vallahi, söyle ne istiyorsan.
Tamam, sen nerelisin?
Adanalıyım.
Nasıl Adanalı?
Abi Adanalıyım ya.
Ben de Adanalıyım.
Neresinde?
Hürriyet Mahallesi. Aykönlü.
Ayıkmıyorum abi, böyle ayıkma mı olur ya?
Aykönlü. Ha?
Tamam abi uzaklaş, anlaşabiliriz abi. Getir elini abi.
Sen benimle oyun mu oynuyorsun baba? Ha?
Abi bak.
Tamam bir dakika bir sakin olalım. Kerem'le tanış. Kerem'le tanış.
Abi götür vallahi ya, şey oldum ya.
Ne oldu?
Abi çok şey oldum.
Ne oldun kardeşim?
Abi götür şunu ya, vallahi içim çıktı ya.
Kardeşim işte sen tanıştırmak istiyorum seninle. Senin derdin ne?
Abi böyle arkadaş mı olur ya?
Toka yap.
Ne?
Toka yap.
Toka ne abi?
Toka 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 hayır.
Tokat mı atayım kendime? Ne?
Toka.
Toka ne abi?
El tokalaşması.
Abi eli yok bunun.
Nasıl yok?
Kafası var.
Mehmet, yanağını okşayacaksın şimdi. Okşa.
Abi
Okşa şöyle yap. Ha.
şey Kerem abi.
Ha.
Memnun oldum abi.
Aferin sana. Koçum benim be.
Abi bir şey istiyorsan vallahi söyle, ne istersen veririm. Vallahi benim rahat bırak.
Param var mı?
Ne kadar?
iki bin.
Abi öğrenciyim ben, yemin ederim.
iki lira lan, iki bin, iki lira. iki lira, iki lira, iki lira.
iki bin. iki lira mı iki bin mi?
iki bin ne yapıyor eski Türk lirasıyla? iki bin. iki milyon, iki milyon.
Beş bin. Abi o kadar param yok benim.
iki milyon.
Ne?
Getir, iki milyonu getir. Kerem'i al götür.
Tamam ben eve gidip getiririm. Vallahi.
Hayır, hayır ben aptal mıyım?
Vallahi eve gidip getiririm.
Ben salak mıyım sence?
Abi yanımda o kadar para yok.
Anlıyor musun beni ha? Anlasana beni.
Abi sen vallahi psikopat yemişsin, kafayı yemişsin. Abi.
Anlasana beni.
Abi Allah aşkına bir şey yok mu ya?
Mehmet.
Efendim abi.
Kerem, Mehmet.
Efendim abi.
Kerem. Konuşsana oğlum. Hiç arkadaş canlısı değilsin, o yüzden buradasın.
Kerem abi.
Şişenin içindesin.
Abi.
Şişenin içinde. Şişenin içinde.
Abi vurma öyle, benim canım yanıyor ya. Abi vurma. Ah abi vurmasana.
Sana da vurmamı istiyor musun öyle?
Yok abi vallahi ne istersen yaparım. Söyle abi.
Şişeye getireyim mi bir tane daha?
Yok yok yok.
Bir tane daha şişe.
Abi yok vallahi istemez. Ben böyle çok iyiyim abi. Vallahi gelme gelme gelme.
Öp onu.
Ö öpmem.
Öp onu. Öp.
Öpersen bırakacak mısın abi?
Öpecek misin?
Öpeceğim.
Tamam, öpünce bırakacağım.
Söz mü abi?
Tamam. Korktun mu benden? Öp.
Vallahi abi sen psikopatsın.
Öp Kerem'i. Öp. Hı? Aferin. Büyük değil ki senin yaşında, niye alnına koydun?
Geri mi alayım abi?
Bir daha öp. Alnından al. Geri alnından al. Öp bir daha. Tamam.
Başım üstüne abi. Başım üstüme değil abi.
Niye başım üstüne? Aynı yaştasınız.
Abi vallahi ağzımdan çıkmış. Yok başım üstüne değil, kafamı kesme abi.
Aynı yaştasınız bununla Mehmet.
Abi tamam abi.
Bekle sen otur. Otur gitme. Şişeyi almaya gidiyorum ben.
Tamam. Tamam git, burada bekliyorum abi ben seni.
İkinci kafayı seni koyacağım. Burada bekleyecek misin beni?
Tamam bekleyeceğim.
Sen çok mu zekisin?
Evet değilim.
Zeki misin sen?
Değilim abi, senin kadar değilim vallahi. Vallahi değilim. Abi tamam götür, bekliyorum abi, bekliyorum.
Hanimiş burada? Hanimiş Mehmet? Hanimiş Mehmet?
Abi ne olursun biraz uzaktan konuşalım.
Önce saçlarını keserim. Önce kıtır kıtır saçlarını keserim.
Abi.
Ondan sonra oradan
Abi yapma, saçımı ben seviyorum abi. Yapma.
bir ip yardımıyla
Abi git ne olursun vallahi.
sonra testere, balta, sadece kafan, beden yürüyebilir.
Abi olmaz. O kadar değil.
Bedenin yürüyebilir. Bana kafan lazım. Bana kafan lazım.
Abi kafayı sırmışsın. Vallahi ben gideyim. Vallahi annem dedem bekliyor abi.
Sen yürümek istiyor musun?
Hı hı.
Tamam, ayakların senin, ellerin senin. Bana kafanı ver.
Abi kafasını nasıl vereyim?
Kafanı ver.
Kafamı veremem.
Mehmet.
Abi ne olur.
Bunu seveceksin Mehmet. Gel buraya Mehmet. Gel buraya. Dur dur dur. Kamera şakası dur. Dur lan dur. Kamera şakası dur. Dur. Şaka şey kağıt bu kağıt.
Abi vallahi tamam tamam.
Kağıt kağıt bu. Dur.
Abi inanmıyorum sana.
Yok yok vallahi vallahi kamera şakası lan bak. Kamera şakası kanka dur. Kardeşim hani kusura bakma. <laughs> Kağıt lan markasını görmüyorsun ama.
Abi. Abi baksana kan man var ya.
<laughs> Kağıt lan kağıt lan kağıt.
Abi vallahi korktun, yemin içim bokuna karıştı ya.
<laughs> Kandil kendimiz yaptık bunu renginle.
Abi yemin ederim var ya, kafayı yiyeceğim ya.
<laughs> Adım Mehmet miydi?
Evet abi evet.
Vallahi Mehmet kusura bakma ya.
Abi bir Adana'ya bu yapılır mı ya?
Vallahi yapılmazdı.
Vallahi ayıptır, günahtır ya.
Vallahi haklısın kardeşim.
Racona ters böyle şeyler.
Değil mi değil mi?
Vallahi abi ya.
<laughs> Şaka bu. Komple şaka. Öyle bir şey yok yani.
Abi vallahi sevindim ya şaka olmasına.
Hani eyvallah. Kardeşim benim. Hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi.
Eyvallah. Ee, bu video yayınlanacak da yayınlanmasına izin verir misin?
İzin veririm abi.
Eyvallah. Tekrar kusura bakma. Hani kafa yok kanka. Hani rahat ol.
Tamam abi.
Bu gece de rahat uyuyabil.
Tamam abi, teşekkür ederim.
Tamam. Sağ ol Allah kardeşim. İyi bak kendine.
Sağ ol abi, görüşmek üzere.
Görüşürüz. Eyvallah.
Selamünaleyküm kardeşim. Kardeşim kameraman arkadaşımla geldim. Ben Türkiye'nin bir numaralı sihirbazıyım. İnsanları kaybediyorum. Türkiye'nin gündemine oturacağız. Seni kaybedeceğim ve Türkiye bunu konuşacak. Bütün dünya bunu konuşacak.
Allah Allah.
Kaybediyorum, insan kaybediyorum gerçekten.
Kaybet abi hadi. Ama ben ben inanmıyorum da kaybedemezsin ya o kadar
İstiyor musun? Kaybediyorum. Yok gerçekten kaybedebiliyorum kardeşim. Hani bana inanabilirsin, güvenebilirsin. Seni sonra geri getireceğim ama.
geri getireceksin.
Geri getireceğim. Götüreceğim, kaybedeceğim ki göreceksin işte artık bakalım.
Nereye gideceğim ben?
Şans bu.
Şaka yapıyorsun.
Valla. Başlıyoruz evet.
Kaydet. Tamam hadi.
Evet evet arkadaşlar. İnanmıyorum diyorsun. Göreceğiz bakalım inanacağız mı inanacağız mı?
Ya yapmayın abi ya.
Hadi bakalım. Şöyle bir torramorra. Bak şimdi bak. Bak şimdi bak. Hoppala. Heyecanlı mısın?
Çok.
Ee, göreceksin, göreceksin şimdi şoku. Hazır mısın?
Evet.
Abrakadabra. Hokus pokus. üç, iki, bir. Tata! İşte bu be!
Nasıl kaybettin?
Kaybettim be, kaybettim be.
Nasıl kaybettin?
İşte bu kadar basitti be.
Nasıl kaybettin?
İnanmamıştı bir de, inanmamıştı be. Kaybettim.
Nereye gitti?
Bilmiyorum abi.
Abi ben buradayım.
Evet ya en sonu kaybettim işte gördüğünüz gibi. O dokunuyor, dokunuyor, dokunuyor.
Abi ben buradayım.
Dokunuyor gördüm. Kalktı, kalktı. Kalktı, kalktı. Kıyafetim kalktı. Kıyafetim kalktı.
Abi ben buradayım burada.
Of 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 oley be. İşte bu kadar basit ya. Gitti kayboldu bak yok.
Abi.
Yok. Bak bak yok.
Abi sen ciddi misin ya?
Yok görüyorsunuz.
Saçmalama abi, buradayım işte, görmüyor musun?
Oh, oh kamera oynuyor, kamera oynuyor, kamera oynuyor, kamera oynuyor.
Abi buradayım, saçmalama ya.
Kamera oynuyor. Kamera oynuyor.
Allah Allah ya sen ciddi misin ya?
Abi. Abi mükemmel.
Buradayım abi.
Mükemmel bir şey ya. Oley be, dünyaca ünlü olacağız ya. En sonunda kaybettim ya.
Dur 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 fotoğraf çekelim, fotoğraf çekelim.
Aa dur dur dur. Al çek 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 çek.
Ver abi, ver abi. Otur abi, otur abi.
Çek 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 çek. Çek abi.
Çekiyorum. Ver abi pozunu. Çok iyi.
Oh.
Abi çok iyi.
Süper abi.
Baksana.
Süper ya. Oh mükemmel ya. Mükemmel bak yok.
Sen ciddi misin ya?
Yok.
Bu ne abi?
Yok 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 yok.
Abi çok iyi.
Alo, buradayım burada.
Geliyor vuruyor vuruyor çekiyor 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 gördün mü? Çekiyor. Çekiyor abi.
Hasbinallah.
Çekiyor çekiyor çekiyor. Of ya.
Ben buradayım abi, burada burada.
Hmm, yok.
Siz anlamıyor musunuz ya?
Kaybettim be kaybettim.
Bu ne abi?
Kaybettim kamera oynuyor.
Oo, kameraya geldi, kameraya geldi.
Kamera oynuyordu kamera oynuyor. Of süper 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 süper. Abi ben bir şey söyleyeceğim. Bizim işimiz bitti. Ben kaybettim. Ben kaybettim.
Nasıl getireceğiz?
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Abi nereye gidiyorsun sen ya?
Vallahi bilmiyorum. Biz gidelim. Biz gidelim abi. Artık kendi kendine bulsun.
Gidelim abi o zaman.
Abi nereye gidiyorsun sen ya?
Aa, dur, dur, dur. Abi beni bırak. Lütfen beni bırak. Kaybettim. Kabul etmeseydin.
Allah Allah.
Gel gel kanka, başımıza bela olur bu, gidelim.
Lütfen lütfen. Başımıza bela olur sonra şey yaparız.
Nereye gidiyorsun abi?
Artık ailesi falan yok mudur ailesi? Peşimize düşmesin.
Varsa da unutsun gitsin artık abi.
Unutsun ne abi, kayboldu. Görünmez artık. Biz gidiyoruz abi.
Abi nereye gidiyorsun?
Gidiyoruz abi hadi.
Gidiyoruz gidiyoruz. Abi tutma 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 tutma.
Abi, abi nereye gidiyorsun ya?
Tutma beni. Aa görüyorsun görüyorsun görüyorsun.
Gelsene buraya.
Ha bırakmıyor bırakmıyor beni.
Ceketi çekiyor, ceketi çekiyor.
Gel gel.
Bırakmıyor. Beni bırakmıyor bırakmıyor bırakmıyor.
Ceketi bırak, ceketi bırak.
Ya gel.
Ceketi bırak.
Aa ah. Ah.
Al şunu ya.
Biz gidiyoruz biz. Aa, havada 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 git git
Al şunu ya.
Al kaçalım, kaçalım.
git.
Bırak ya, bırak
Tamam kaçalım.
Abi nereye?
ya, bırak şunu.
Bırak o havada havada havada. Oha oha oha. Kardeşim kamera şakası dur.
Alsana şunu bir.
<laughs> Dur görünüyorsun dur. Dur görünüyorsun.
Abi ben zaten dün...
<laughs> <laughs> Kardeşim benim.
Eyvallah.
<laughs>
Eyvallah. Bu bize bu bize yakışmadı ama eyvallah.
Adamsın. Sihirbaz falan değilim ben, hokkabazım kardeşim.
Hokkabaz aynen.
<laughs> Hakkını helal eder misin?
Helal olsun sonuna kadar.
Tekrar kusura bakma ya.
Yok.
Kardeşim bu video yayınlanabilir mi? İzin veriyorsun.
Tabii tabii. Yayınlansın.
Eyvallah adamsın ya vallahi teşekkür.
İnsanlar görsün.
Eyvallah.
Hokkabazı.
<laughs> Eyvallah. Kardeşim benim. Oh. Hmm. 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 Hmm.
Abi mal mısın abi ya?
Ne diyorsun kardeşim?
Düzgün
Ne diyorsun? Bana ne şey yapıyorsun ki bana böyle böyle suyu?
düzgün içmiyorsun falan.
Ben böyle mi içiyorum?
Evet. Normal olan bu abi.
Sana ne?
Tamam. Başka yerde iç abi.
Niye küfür ediyorsun ya?
Saçma hareket ediyorsun çünkü.
Lütfen bana şey yapma, biraz susarsan sütümü içiyorum ya. Hmm. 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 Ne diyorsun kardeşim?
Abi git başka yerde iç Allah aşkına.
Sen beni niye ittiriyorsun ki ya? Süt içiyorum diye süt çocuğu mu sandın ha? Beni? Süt içiyorum diye süt çocuğu mu sandın beni?
Abi sakat mısın ya? Git başka yerde iç diyorum.
Diyelim ki sakatım, ne olacak? Hadi diyelim ki sakatım, ne olacak?
Tamam git başka yerde iç işte.
Ben burada içiyorum. Sana çok pis uyuz oldum ben. Kıl oldum sana.
Ben de kıl oldum.
Kıl oldum. Allah Allah. Gören de seni ateş sanar ha. Yangını görsen kaçarsın ama. Güzel laf değil mi?
Güzel.
Yaz bunu birine kullanırsın.
Yok.
Aristo'nun bir lafı vardı, bilir misin?
Yok bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Ne yaparsan yap, boş yapma. O yüzden boş yapma, defol git.
Sonradan gelen sensin.
Bu sütün tadı böyle çıkıyor. Sen anlamazsın.
Geğirmeyince çıkmıyor.
Yok. Hadi git şuradan. Hmm. Hmm.
Daha gidemiyorum abi. Gelmezsen sevinirim.
Sen gelmezsen sevinirim. Defol gidersen sevinirim. Bak benim.
Sonradan gelen sensin.
Ne demek o ya? Sen nasıl insansın sen ya? Saygın yok mu senin hiç?
Allah için çıldıracağım şimdi.
Ya ne yapacaksın?
Çıldıracağım.
Bir sürü bakma orada, git orada da otur.
Sen niye oturmuyorsun?
Sen benim yanıma gördün, geldin oturdun. Arkadaş mı olmak istiyorsun benimle?
Hayır.
Ben senin arkadaş hayatta olamam. Sen sütle konuş, benimle konuşma. Sütle konuş, sütle arkadaş ol.
Merhabalar, nasılsınız acaba?
Ne ya, lise dizilerinden fırlamış gibi bana atar yapıyorsun ya. Onlara gibi atar yapıyorsun.
Abi ya artık yeter.
Ne diyorsun ya sen?
Abi ne yaptın yerlere, üstüne başına bak, mal mısın ya?
Süt içiyorum.
Deliler Hastanesi ileride sonra ya.
Tamam gidin gel beraber gidelim.
Hayır sen tek.
Tamam beni kayıt ettir gel.
Ya benim sorunum yok.
Benim velim ol.
Tamam gel gidelim.
Benim olacak mı benim?
Abi mısın ya?
Benim olacağım, niye gülüyorsun?
Kayıt ettiririz de velin olmam.
Tamam yürü git.
Sen gitsene abi.
Süt içiyorum bak. Hmm.
Hmm.
Abi üstüm Ya git git al.
Gelmedi kardeşim, gelmedi. Ne var? Bir şey söyleyeceğim. Sinirlendin mi sen bana biraz?
Biraz değil, bayağı sinirlendim.
Kavga edelim mi seninle?
Edelim gel. Mal mısın?
Allah Allah! Vuracak mı bana?
Vururum.
Vurma bana, niye biliyor musun? Kamera şakası çünkü. <laughs> Kardeşim kusura bakma ya. Hani seni gerdim.
<laughs> Abi ne oldu? <laughs> Kamera şakası.
Hakkını helal eder misin?
Helal olsun abi. Ama yayınlanabilir abi, sıkıntı yok, eyvallah.
Eyvallah. Bu video yayınlanabilir mi? Eyvallah. Kusura bakma tekrardan. Canımsın benim.
Sıkıntı yok abi.
Çok iyi bak kendine. Dur sütlüyüm.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
<laughs> Eyvallah.
<laughs>